Bir kadeh içip gideceğim.
Şey ya, oyuna girince gitti. Ondan dolayı. Şunu bir silelim de.
Bir yol kalmadı varacağım. Belki seversin sanacağım sanmam.
Oyuna girince şey yapıyor o zaman, sohbet yayını olsun bu. Ay. Durun bir dakika, yanlışlıkla facecam açtım. Aa, bu ne be? Hey. Karıştırdım onu. Aa. Oh, şu facecam'imi kapatayım hele. Heh. Roblox oynama. Kanka yalnız şey ya. Oyuna girince kapanıyor. Burası sıkıntı. Bakayım yine de. Girecek. Aa, ben Roblox'u silmiştim. Dur tekrar yükleyeyim. Dur bir dakika. Dur bir dakika ya. Şunu başka bir yere alamıyor muyuz? Neyse. Dur bir dakika. Şimdi oynarız. Yükleyeyim. Bir. Susturamazsın beni. Ben deliyim yine seni. Abi ya. Çok şeyim var ya ondan. Çok yavaş yükleniyor. Neyse. Şarkı dinleyelim mi? Çok kimse yok mu ya? Bakayım dur. Sohbeti kapatmadım. Hı. Tut. Denemeyi alsın. Şöyle.
Yok bir diyeceğim. Bir daha nasıl seveceğim?
Abi.
Gideceğim kalmam.
Denemeyi al. Şöyle. Kimse yok. Muhteşem.
Yok bir diyeceğim. Bir daha seversin sanacağım sanmam.
Hı.
Sana yok bir diyeceğim.
Abi gelen kimse yok ki.
Bir kadeh içip
Allah'ım, kimse yok gelen.
saatten sonra. Sanma adını anacağım. Bir yol kalmadı.
Bu ne? Ha, sesi kapatıyormuş.
Bir kadeh içip gideceğim kalmam.
Yüklendi mi? Of. Kaçta kaç? 92.
İki kişisiniz. Bir şeyler yazın anasını satayım. Çok sıkılıyorum. Bu ne lan?
Bir kadeh içip gideceğim kalmam.
Allah'ım ya. Yemin ediyorum açmam.
Sanma adını anacağım. Bir yol kalmadı varacağım.
Bir şeyler yazın. Oğlum bir şeyler yazın ya.
Bir yol kalmadı varacağım.
Bir şeyler yazın. Heh, Roblox gelmiş. Şimdi Yusuf sen arkadaş kadın. Oğlum bir şeyler yazın ya. Çok sıkılıyorum. Ah. Gerçekten mi?
Sanma adını bir yol kalmadı varacağım. Bir kadeh içip
Evet. Abi bu ne ya? Bir şeyler yazın. Öf. Kapat. Oğlum bir şey yazın artık. Robanı kapatıyorum. 4 kişiyiz. Hala. 4 yazı var. 2 kişi beğenmiş. Evet. Durun ben şu evin önüne bir geçeyim. Hı. 5 kişiyiz. Kanka adın ne ekleyeyim dur be. Yusuf. Tamamdır. Dur bir dakika şu yazıyı bir kapatayım. Şuraya gel. Friends. Tut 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 tut. Bana bir masal anlat baba için zaten hayat acımasız. Hemen. Dur bir dakika. Ne oluyor abi?
İlk canlı yayınım berbat oldu gerçekten. Hem kimse yazmıyor. 184 tane arkadaşım var. Requests. Yusuf. Dur bir dakika. Yusuf XY XY 1 2 3 4 3 4. Bir hemen geliyorum. Çünkü bir işim var. Ha yok. Gitti. Hoppa. Followers dedim yalnız. Ha, offline diyor. Bu sensin galiba, arkadaşlık attım. Evet. Tamam. Tut, tut. Hadi bakalım. Ne oynayak? Abi bir şey yazın ya. Canım sıkılıyor anasını satayım. Bu ne? Bir daha canlı yayın açanım ben. Yemin ederim ya. 6 kişi olduk, daha kimse bir şey yazmıyor. Kanser olacağım. Öf. Brawl Stars geçince abi. Yayın gidiyor yani. Ay. Ay sesine sokan. Claim. Alır mısın artık? Ay exit dedim. Allah'ım. Ben nasıl bir kolsuzum. Maça katılacaktım. 23 saniye var. 6 kişisiniz anasını satayım. Niye daha biriniz bir şey yazmıyor? Yok. Uzun süre geçmezdi lan. Yok. Hı. Oyun donmadı, güzel. Oyun dondu sandım. 7 kişi olduk. La bari yayını beğenin anasını satayım. Bir bok yapmıyorsunuz. Gerçekten mi? Ya çık da bitsin ya. Uyuz. Kaç. Heh. Sonunda ya kaçabildi anasını sattım. Heh, time's up. Güzel. Ben bu oyunun prosuyum dostum. 8 kişi olduk. Hala yazıyor. Ve Oğlum bu Robux'lar nereden alıyorlar ya? Hay anam. 8 kişiyiz. Abi ya abonemize göre çok az şeyimiz var. İzlenmemiz ve like'ımız çok az. Abi. Allah'ın belası. Heh, geldim. Nasıl gülüyor? Allah'ın belası ya. Dur bir dakika, elim su oldu anasını satayım. Hı. Ne yapıyorsun lan? Turu. İyi mi? O Chucky is here. Öf. Ellerim hep su oldu. Tutamıyorum telefonu. <laughs> Şarjım da az bayağı da. Dur bir dakika ya. Şarj gözükmüyor, lanet olsun. Neyse. Dur. Basmıyor. Allah'ın belası. Heh. Ananı avradını. Tamam. Sakin ol şampiyon. O tarafta mı? Geliyor geliyor. Bu tarafa geliyor kaçtıklarına göre. Kaç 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 kaç. Kaç. Kaç yavrucuğum. Benim boyum senden uzun. Azıcık boyunu uzat. Niyeyse canım istedi. Bak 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 bak. Ay vurdu. O da mıydı? O da mı? Anne. Kurtar beni. Allah. Allah Allah Allah. Abi yapma lan. Abi ya. Ağzını si... Bir bok da göremiyorum ki. Ya. Altını almaya gidiyorum ben. Sen boş ver beni. Ulan hıyarlar ya. Yemin ediyorum hıyarsınız.
Tüh. Evet. Hıyarları bir kurtarmam var ya. Gerçekten mi? Ya git. Gerçekten oyunun sesi hala geliyor. Sinir olmaya başladım. Ah. Ya bu ne? Git lan. Heh. Niye böyle yaptı lan? Ha. Bilmem ki. Ya bu ne? Git lan. Heh. Niye böyle yaptı lan? Ha. Bilmem ki. Ya bu ne? Git lan. Heh. Sonunda yazmışsınız. Burada gözükmüyor ya ondan. Bilmem ki. F durdur şunu. Heh. Puri Saymaz yüzünü göstermiş. Bakalım hemen. Puri Saymaz. Yakışıklıymış onun. Ben senden daha çirkinim yani. Şu tip ne? Maşallah Kıvanç Tatlıtuğ. <laughs> Abi niye şey yapmadım biliyor musunuz? Çünkü oraya bildirim gelmiyor ya. Ondan dolayı 4 tane şey var hala bende. Bakarız. Öf. Nurdesena izleyelim azıcık. Acaba telif mi? Nurdesena bu kulüp. O güzeldi. İzleyen izlemiştir. Çok güzel. Şu.
Herkes sınıfına! Ananı avradını manyak bu karı. Öğrencilerin dikkatini. Sevgili Kars Atırsızlığı Fakültesi öğrencileri.
Ekrem İmamoğlu ile Mevlüt Çavuşoğlu mu alaka?
Lanet olası sınıflarınıza gitmeniz için 5 dakikanız var. Sıska kıçınızı kaldırın ve derslere gidin. Üstelik erkekler tuvaletinin duvarına... Küçük beyinli amipler. Ben bu seneki bokoloji öğretmeniniz Nurdi Gundi. Kemerlerinizi bağlayın şırfıntılar çünkü ilk konumuz bokun sınıflandırılması. Derse başlamadan önce şunu söylemeliyim ki dersimi bölenlerin kıçında atom bombası patlatacağım.
Hı?
Hadi başlayalım.
Bak bunu izliyorum tekrardan ama
Sıradan bok. Tuvalete girip işinizi bitirdikten sonra normal hayatınıza devam ettiğiniz sıradan boktur. Pek bir özelliği yoktur.
Bordo bereli bok. Bu bok siz sıçtığınızda kıçınızda asılı kalıp düşmemek için ısrar eden bok çeşididir. Üstün yeteneklere sahiptir. Singer songer şarkıcı bok. Bu bok siz sıçtığınızda ses çıkaran boklardandır. Bazen küçük ses.
Neyse daha fazla hiç yapmak istemiyorum. <laughs> Utandım. Ama güzel video. <laughs> Sevdim. <laughs> Utandım. Ama güzel video. <laughs> Sevdim. <laughs> Yapacak bir şey yok abicim. Bu yayını burada keselim mi? Zaten 10 kişi bile değiliz. Bilmem. Hadi biraz benden basketbol öğren dost. Oğlum ya Brawl Stars'a girmek isterdim ama kapatıyor. Top çalmak için düşmanın yolcum olmalı. Vay canına. Ne diyor bu? <laughs> Yemin et. Küçük beyinli amip. Ha, sonunda oynayabilirim. Ne oldu lan? Kadınlardan bir karakter seçmem mi gerek yani? Üf. Girince 2 saat bekletiyor. Ha sonunda. Ah, aldım. Ne oldu? Kara silk. Tövbe tövbe. Terbiyesizlik yapmayın lütfen. Üf. Tina Clark. O ne lan? Tina Clark diye ad mı olur? Ve yayınımız 20 dakika olmuş.
Here is the tip-off. And the quarterfinals have begun.
Aldım. Gerçekten. Ay sesini kısacaktım. Gel gel gel. Dur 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 dur. Güzel çaktı.
Pretty shot. We are all tied up. Pump fakes. And he rattles in.
Al susadı lan benim karakter.
Step back.
Topu versene bana, su içeceğim. Hop. Ver topu Allah'ın belası. Küçük beyinsiz lan bir.
Fires for three.
Heh güzel. Bu ceza ne? Hiç şey yapmadım. Bunları seçeyim. Tina Clark alayım.
To the corner.
Oo, turnike.
And that's the end of the first half.
Oyuna devam ediyoruz oğlum, daha oynamadım.
And the second half is underway.
Hayır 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 hayır. Ben de.
Rejected. Crosses over. To the rim. Great footwork.
Bam. Güzel. Benim. Uf.
Nothing but net.
Güzel vurdu. Şöyle de çakmam ister misin dostum? Hoppa.
From downtown.
Gerçekten mi? Hop. Küçük beyinli anne.
Pretty shot. A three here wins the game. Fires for three.
Uf. Çok güzel bir şut çaktım.
Nothing but net.
Neyse bu kadar yeter. Çok veletçe oyun oynadım. Bir şeye girmek isterdim. Call of Duty de var. Ama Call of Duty donuyor ya. Sıkıntı orada. Bakalım yeni gelmiş mi?
İsterdim. Call of Duty de var. Ama Call of Duty donuyor ya. Sıkıntı orada. Bakalım yeni isterdim.
Yorumlar gelmiş.
Call of Duty de var. Ama Call of Duty donuyor ya. Sıkıntı orada.
Hala 10 kişiyiz. Nus'a girsem gider mi acaba? Denemekten zarar gelmez. Ha, gitmedi. Güzel. Hadi size biraz nasıl Mortis oynanır öğreteyim. Normal.